Güney yarımkürede sonbahar ve kış mevsimleri arasında geçen süre doksan iki nokta sekiz gün, kış ve ilkbahar mevsimleri arasında geçen süre doksan üç nokta altı gündür. Mevsimler arası geçen sürelerin farklı olmasının temel nedeni dünyanın aşağıdaki özelliklerinden hangisidir? Dünyanın güneş etrafında dolanma yörüngesi elips şeklindedir ve bu elips şeklindeki mesafeler, yani mevsimler arasındaki mesafeler hepsinde aynı değildir. O yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Aşağıda peş peşe yaşanan bazı mevsimlerin başlangıç günlerinde kuzey yarımkürede bir yerde güneşin gökyüzünde izlediği rotalar gösterilmiştir. A, B ve C harfleri rotalar üzerinde güneşin öğle vakti görüldüğü noktaları temsil etmektedir. Güneş ışınlarının yıl içinde yeryüzüyle yaptığı açı güneş A noktasındayken en az, C noktasındayken en fazla olmuştur. Buna göre ilkbaharda gün batımı hangi noktada yaşanır? Önce hangi mevsimler yaşanıyor bir bakalım. Şu gördüğümüz K ve D arasında kış mevsimi yaşanır. Çünkü eğik açıyla gelmiş. C'de ise yaz yaşanır. Yani C noktasında M ile F arasında. Zaten buradaki bilgide de Güneş A noktasındayken en az, C noktasındayken en fazla olmuştur diyor açı için. E, bu durumda ilkbahar L ve E noktaları arasında olur. Güneş doğudan doğar, batıdan batar. Demek ki battığı nokta E noktası olmalı. Bu durumda doğru cevap C seçeneğidir. Bu mevsim yeniden doğuşa, gençleşmeye, yenilenme, diriliş ve yeniden büyüme fikirlerine çağrışım yapar. Bu mevsimde sıcaklıklar artmaya başlar ve karların erimesiyle bol miktarda yağış olabilir. Böylece birçok baraj ve gölet dolmaya başlar. Bu metinde anlatılan mevsimle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Burada anlatılan ilkbahardır. İlkbahar mevsimi ile ilgili şıklara bakalım. A seçeneği Kuzey Yarımküre'de yirmi üç Eylül'de başlar. İlkbahar Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Eylül'de başlar. Bunu eliyorum. Güney Yarımküre'de yirmi bir Mart'ta başlar. Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Mart'ta başlar. Bunu da eliyorum. Kuzey Yarımküre'de sonraki mevsim yirmi bir Aralık'ta başlar. İlkbahardan sonra yaz gelir. O da yirmi bir Haziran olduğu için bunu da eliyorum. B seçeneği Güney Yarımküre'deki önceki mevsim yirmi bir Haziran'da başlar. yirmi bir Haziran'da Güney Yarımküre'de kış olur ve kıştan sonra da tabii ki ilkbahar olur. O yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bir öğrenci dünyanın dolanma hareketinin maketini hazırlıyor. Mevsim başlangıç tarihlerini P, L, M ve N harfleriyle belirtiyor. Öğrenci maketinde Güney Yarımküre'de yer alan bir ülke için ekinoks, gece gündüz eşitliği ve solstis, gün dönümü tarihlerini belirlemek istiyor. Buna göre öğrencinin maketinde yapacağı işlemlerden hangileri hatalı olur? Güney Yarımküre için bakacağız buna.
Bakalım, birinci ifade diyor ki bir K'de yaz gün dönümü başlar. K'ye baktığımız zaman yirmi bir Haziran'dır. Yaz gün dönümü kuzey yarımküre için başlar. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. iki. L'ye ilkbahar ekinoksu yazmak. Baktığımız zaman güney yarımküre için tabii ki ilkbahar başlangıcıdır. O yüzden bu doğru bir ifadedir. üç. M'ye kış gün dönümü yazmak. M'ye baktığımızda yirmi bir Aralık'tır. Ve yirmi bir Aralık güney yarımküre için değil, kuzey yarımküre için kış gün dönümüdür. O yüzden bu ifade de hatalı. dört. N'ye sonbahar ekinoksu yazmak. Evet, güney yarımküre için burası sonbahardır. Sonbahar başlangıcıdır. Bu ifade doğru. Bu durumda hatalı olanlar bir ve üç, yani A seçeneğidir. Bir öğrenci her biri yerleşik bir termometre içeren üç siyah metal plakayı üç özdeş lambadan aynı mesafeye yerleştiriyor. Öğrenci metal plakaları lambalardan gelen ışık plakaların merkezi ile üç farklı geliş açısı oluşturacak şekilde yerleştiriyor. Plakaların başlangıç sıcaklıklarını kaydediyor ve lambalar on dakika boyunca ışık vermeye başlıyor. Daha sonra metal plakaların son sıcaklıklarını ölçüp kaydediyor. Bu deneyle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Birinci ifade güneş ışığının geliş açısının sıcaklığa etkisini araştırıyor. Baktığımız zaman bu üç tane düzenek arasındaki fark geliş açıları. Bu da ilk ve son sıcaklığı da ölçtüğüne göre bu ifade doğru bir ifadedir. iki. Deneyin bağımsız değişkeni ışığın metal plakaların üzerine yaptığı açıdır. Düzeneklerde değişik olan, yani farklılaştırılan bağımsız değişkendir. Bu durumda bu ifade de doğrudur. üç. Sıcaklığın en yüksek ölçülen metal plaka ışığın metal plakanın yüzeyine yaptığı açı yirmi üç buçuk derece olandır diyor. Bu yanlış bir ifadedir. Çünkü ne kadar dik ve dike yakın gelirse o kadar yüksek sıcaklık elde edilir. Yani burada doksan dereceliği tercih etmeliydi. Yorumlarından hangileri doğrudur dediği için bir ve iki, yani B seçeneği doğrudur. Bir öğrenci araştırması için düz bir zemine bir çubuğu dik şekilde yerleştirmiştir. Öğrenci mevsim başlangıcı olan bulutsuz bir günde çubuğun zemin üzerindeki gölgesinin uzunluğunu gün içinde birkaç kez ölçerek kaydetmiştir. Bu birinci durum. Öğrenci bir sonraki mevsim başlangıcında aynı şartlarda ve aynı yerde yer işlemleri tekrarlamıştır. Bu ikinci durum. Gölge uzunlukları ikinci durumda daha uzun olmuştur diyor. Bu deneye göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Burada önemli olan gölge uzunluklarının hangisinde daha uzun olduğudur. Burada uzun gölge, burada kısa gölge oluşmuş.
Uzun gölge oluşması için buraya dar açıyla gelmiş olması gerekiyor. Buraya da geniş açıyla gelmiş olması gerekiyor. Şıklara bakarsak güneş ışınlarının yeryüzüne ile yaptığı açı birinci durumda ikinci duruma, duruma göre daha büyüktür. Burada büyük, burada küçük. Demek ki doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Diğerlerini kontrol edeceğim. Deneyin yapıldığı yarımküredeki aydınlanan alan birinci durumda ikinci duruma göre daha azdır. Aydınlanan alan örneğin yazın aydınlanan alan kışın aydınlanan alandan çoktur. Yani bu sıcaklıkla ilgilidir. Şimdi baktığımız zaman birinci durumda ikinci duruma göre azdır diyor. Tam tersi olması lazım. Çünkü daha geniş açıyla geldiği için daha çok aydınlanan alan olur burada. Ee, C'ye bakalım. İkinci durum yirmi bir Aralık'ta yaşanmışsa deneyler Güney Yarımküre'de gerçekleşmiştir. yirmi bir Aralık'ta Güney Yarımküre'de yaz yaşanır. Ama biz buraya dar açıyla geldiğini söylediğimize göre bu da mümkün değil. Bunu da eledik. D. Birinci durum kış, ikinci durum sonbahar başlangıcında gerçekleşmiştir. Tam tersi olabilir. Bu sonbahar, bu kış olabilir. Çünkü dar açı geniş açıya bakarsak böyle olması gerekiyor. Zaten doğru seçeneğimiz A seçeneğidir.